Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Siz sol tarafa buyurun lütfen.
Hayırlı olsun.
Başkan Bey, bir hatıra.
Evet, seçimimiz hayırlı olsun. Dünyanın büyük ülkelerinden bir tanesiyiz. Bizdeki siyasi gelişmeler sadece yurdumuzu değil bütün dünyayı da etkiliyor. Dünyada daha fazla demokrasi isteniyor. İnsanlar daha müreffeh, daha özgür yaşamak istiyor. Biz de aynı. Gelecek kuşaklarımız için, ülkemiz için inşallah hayırlısı olur. Seçimimiz hayırlı olsun. Ülkemize iyilikler getirsin, insanlığa iyilikler getirsin.